Herkese merhabalar. Filiz'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere sırrı sosunda gizli harika bir karnıyarık tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle üzerine sürmek için sos hazırlıyorum. Kırmızı toz biber, karabiber, tuz, kekik ve zeytinyağı karışımı. Bu karışımı her türlü tavuk etlerinde, balık etlerinde kullanabilirsiniz. Gayet güzel ve lezzetli oluyor. altı yedi tane bostan patlıcanı kullanıyorum arkadaşlar. Ben karnıyarığı kesinlikle ince patlıcanla sevmiyorum. Bu şekilde etli patlıcan kullandığımda daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Sizler dilediğiniz patlıcan çeşidi de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle saplarını temizliyorum. Tamamen kökten kesmiyorum arkadaşlar ben. Dağılmaması için bu şekilde hazırlıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra ortadan ikiye bölüyorum. Eşit bir şekilde bölmenizi tavsiye ederim. Bütün patlıcanları hazırladım. Yağlı kağıt kullanmış olduğum tepsiye alıyorum. Ve içerisine çok e, derin olmayacak şekilde sadece yüzeyine hafif çizgiler atıyorum. İçi daha rahat, daha iyi pişmesi için. Bu da gayet başarılı bir yöntem. Daha sonra sosunu bir fırça yardımı ile patlıcanlarımı yağlıyorum. Kesinlikle kızartmıyoruz. Çok sağlıklı, nefis bir karnıyarık yapıyoruz arkadaşlar. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim, yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Beni nerelerden izlediğinizi merak ediyorum. iki yüz derece önceden ısınmış alt üst ayar fırına gönderiyorum. Patlıcanlarım pişerken, kızarırken biz de iç harcını hazırlayalım. Burada dört yüz gram kıyma var. Dana kıyma. Az bir yağın içerisinde kıyma suyunu salıp çekinceye kadar öncelikle kavuruyorum. Yağ miktarını kendi damak tadınıza göre arttıra, arttırabilir, azaltabilirsiniz. Çünkü sosunda da yağ kullanıyorum ben. Onu da belirteyim. iki tane soğan e, kullandım. Orta boy iki soğan kullandım. Küp küp doğrayarak içerisine ekliyorum. Ve üç tane yeşil tatlı çarleston biber kullandım. Küçük küçük doğramanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve bu malzemelerimi bir iyice kavuruyorum.
Mutlaka kapağını kapatarak kavuralım ki soğan ve biberler de bu sayede yumuşasın. Evet, bakın bu şekilde iç harcımı ben hazırlıyorum. Gayet de lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi öneriyorum. üç tane domates ekledim. Kabuklarını soyup küp küp doğramış olduğum domateslerimi içerisine ekliyorum. Şöyle birkaç tur karıştırdıktan sonra baharatlarını ilave ediyorum. Sadece karabiber, kırmızı toz biber ve az bir şey tuz ekliyorum. Çünkü patlıcanın sosunda da tuz var arkadaşlar. Lütfen kontrollü yapalım. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Evet, iç harcım hazır. Bir kenarıya alıyorum. Ve patlıcanlarım da fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardı ve çok kısa sürede pişiyor arkadaşlar. Hiç öyle yağda saatlerce uğraşmayın. on beş dakika içinde, e, patlıcanlarım pamuk gibi yumuşacık oldular. Çatalla içine hafif şöyle çukur açıyorum. Kesinlikle delmiyorum ve derin ilerlemiyorum. Sadece hafif yüzeyine çukur açtım. Çünkü kıymalı harcımı ekliyorum. Eğer bu patlıcanla denemediyseniz, bu yöntemle denemediyseniz mutlaka deneyin diyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince detaylarıyla anlatmaya çalışıyorum. Sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmını yazarsanız oradan yardımcı olabilirim. Şöyle bol içli harika bir karnıyarık tarifi verdim bugün sizlere. İkişer tane yediğinizi düşünürseniz, e, bu altı kişilik karnıyarık tarifi. Eğer birer tane porsiyonluk verecekseniz on iki kişiye kadar yetebilecek harika bir yemek arkadaşlar. Üzerine domates ve biber ekliyorum. Tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum.
Şöyle yeşil kırmızı uyumu da gerçekten çok şık durdu. Üzerine sos ekliyorum. Sosunu bol kullandım. Bir yemek kaşığı, e, yarısı biber salçası, yarısı domates salçası. Bir buçuk su bardağı sıcak suda iyice açtım ve üç dört yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim sosuna. Ve gördüğünüz gibi yemeğim efsane güzel oldu. Gerçekten yemelere biz doyamadık. Sadece beş kişi bu menüyü bitirdik arkadaşlar. Şöyle bir de servis alarak göstermek istiyorum. Yapıp deneyeceklere de ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Kalabalık misafirleriniz için de gerçekten güzel bir fırın yemeği oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi on iki kişiye kadar ağırlayabilirsiniz. Şöyle cacık yaptım. Karnıyarığın olmazsa olmazı cacık ve pilav. Pilavım ocakta demleniyor. Kuru nane ve sıvı yağ ekledim üzerine. Şöyle bir yemeğimi bakalım. Ve artık bir videomun daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Yazın en çok sevdiğim sebze patlıcan arkadaşlar. Her çeşit yemeği sayfamda mevcut. Arama kısmına Filiz'in Mutfağı patlıcan yemeği diye aratırsanız tariflerim karşınıza çıkacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.